Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kaz yumurtalarımız çöp olmaması için, kazlarımdan hiç yatan olmadığı için mecburen makineye koyacağım. Makinamız da bu arkadaşlar. Tam otomatik. İşlerim bitmedi evde ama mecburum bu hayvanların yumurtaları çünkü çöp olacak. Şimdi burada bizim mast kazımız da var arkadaşlar. Mast kazı yumurtası da var. Tabi mast kazları benim değil. Gördüğünüz gibi bir saniye kamera döndü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şunlar mast kazı yumurtaları bakın. 1, 2, 3, 4. Şöyle yan yana geldiği zaman bakın benim yumurtalarım 5 sıra alıyor. 2, 4, 5. Mast 4 sıra zar zor alıyor arkadaşlar. Hatta tam uçları birleştiği zaman sığmıyor neredeyse. Mast kazının yumurtaları bayağı büyük. Şöyle yan yana getirdiğimiz zaman dahi benim yumurtalarımdan ne kadar büyük olduğunun fark edeceksiniz. Ha, benim kazlarım ferik oldukları için belki ondandır. Hani büyük olmamayışının nedeni. Ama mast kazları zaten iri oluyormuş galiba. Ben mast kazını bilmiyorum ama şimdi bu bir tane öğretmen verdi bunu. Bir hoca verdi. Bakalım deneyeceğiz. 6 tane yumurta verdi bana da kendisi için. Ben benim yumurtalarımla beraber onları da koydum. Şimdi ilk yumurtamız vardı arkadaşlar. Burada hangisiydi? Şuydu. Şu. Hani ilk yumurta çıkmıyor diyoruz ya. Bir onu da denemiş olacağız. Şuraya ilk yazayım ben. En azından ona da bakarız dolu mu değil mi diye. Şöyle ilk yazdım arkadaşlar. Hani yumurtamız belli olsun. Dolu mu olacak olmayacak mı? Şunlar da hocanın. Şöyle çizelim. Gerçi yazdım ama ben yine de karışmaması için çizeyim. Yumurtalarından belli zaten büyük oldukları. Bunlar da benimkiler zaten. Bir deneyeceğiz. Şunları da arkadaşlar silver tavuklarım olduğu için arkada yani fazla da koymadım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane yumurta koydum. Yani bunlarla beraber bunları da koyacağım başka bir rafa. Zaten bu kuluçka makinesinin bir tanesi kaz viyolü. O da bu. Bunu da geri iade ediyordum. Sonradan vazgeçtim arkadaşlar. İyi ki de iade etmemişim. Bakalım bir deneyeceğiz. Göreceğiz. Şimdi yerleştirip bir makinamızı çalıştıralım.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey de şu konudan da bahsetmek istiyorum. Şimdi kaz yumurtalarını yatay koyduğum için yani yüzey, hani sivri kısmı alta gelecek diye öyle bir telaşınız olmuyor. Ta ki kaz viyollerinin bu yatay şeklinde olmayıp şu şekilde olanları da var. Ha, mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Ha, tavuklardan belli olsun. Şöyle tavukların sivri kısmı alta bakacak şekilde koyacaksınız tavuklar için. Kazlar da aynı şekilde. Kazların mesela buraya sığmadı diye farz edelim arkadaşlar. Sığmadığı zaman şöyle yapabiliriz. Şu şekilde, şu şekilde sıkıştırarak yumurtaları daha sık hale getirip sivri kısımları tabi alta bakacak şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde de, yani çok da dikmeyelim biz onu. Yine çaprazdan yapalım mesela. Hani çevrildiği zaman aktarılmasın diye. Şu şekilde yaparak da daha fazla viyole sığdırabiliriz. Tabi viyolde yerimiz olduğu için biz yatay yapıyoruz. Çünkü yerimiz var. Yani yaklaşık olarak bir 5-6 yumurta daha alır arkadaşlar. Aslında full doldu ama dikey yaptığımız vakit daha fazla yumurta alacaktır. Bu şekilde de yapabiliriz. Sivri kısımları alta bakacak şekilde. Şimdi makinamızı çalıştıracağız. Ayrıca bu viyolleri de arkadaşlar takmıyoruz. İlk 2 gün 3 gün bunların hani çevirme sistemini takmıyoruz arkadaşlar. 3. gün falan takıyoruz. Zaten gün gün yapacağız biz bu işlemi. Ondan sonrasında video halinde tamamını yayınlayacağım. Şimdi ilk etapta nasıl konulur onunla ilgili bir video hazırlamak istedim. Bir bakalım şimdi makinamızı çalıştıracağız inşallah. Arkadaşlar makinamızı hazırladık. Burada bizim otomatik nem çekme makinamız var. Bu da ne diyorlar buna? İşte buhar üflüyor bu Sinbo'nun bir ürünü. Şimdi makinamızı bir açacağız. Şuradan. Evet. Hayırlısıyla açtık arkadaşlar. Şu an içerisinin derecesi 17 derece sıcaklığı, 67 de nemi var arkadaşlar içeride. Biz bunu ayarlamasını yapacağız tabi. Bu viyoldü, pardon. Şuradan mesela 37.8 yapacağız arkadaşlar. Kaz için 37.8 en ideali. Devamında nemi de yani biz 70'te tutalım. Bu şekilde içerisinin sıcaklığı sürecek. Bu arada lambalı arkadaşlar. Böyle lambasını açıp da buradan da kontrol edebiliyoruz. Bildiğiniz çamaşır makinesine benziyor.
Evet arkadaşlar, burada bir yanlışlık yaptım. Şöyle söyleyeyim. Bunun mesela nemin arkadaşlar son 3 gün kala nemini yükseltiyoruz. Ben burada 60 yapacağım. Hatta 60 da 58'e tutacağım arkadaşlar nem oranını. Sıcaklığı da kaç yapmıştık? 37.8. Yani 37.7 ile 37.9 arasında 25 gün bu şekilde kalacak. 25 günden sonra son zaten 28. gün çıkıma başlıyorlar kaz yumurtalarında. 29. gün, 30. gün tamamen çıkmış oluyorlar. Yani o son gün çok önemli. Bu nem son gün sürekli kontrol edilmeli. Bu da bitiyor arkadaşlar. Hani bu makinamız bizim full otomatik olduğu için burada otomatik zaten bittiğini görebiliyoruz suyun. Dışarıda olduğu için rahat bir şekilde de doldurabiliyoruz. Buradan o sürekli devir daim yapıyor. Sürekli alıyor içerisine. Tabii bu makinede bu kablosunu makinenin buradaki yuvasına bağlamak gerekiyor. Bu ay yıldızı. Ayyıldız kuluçka makinesi arkadaşlar bu arada bu. Türkiye'de yapılıyor. Bir bakacağız arkadaşlar. 29. gün yumurtalarımızı inşallah yani müdahale etmeden çıkım gerçekleşir. Zaten soğutma işlemleri falan olacak. Yani onları da ayrı ayrı paylaşacağım bu videonun devamında. Yani yaklaşık olarak bir 29 günlük yaptığım işlemleri tek tek video haline getireceğim. Yani siz de tecrübe edinmiş olursunuz. Bazı yumurtalarda müdahale edeceğim. Çünkü kıramıyor. Kıramadığı için mecburen müdahale etmek zorunda kalıyoruz. Yani bu nem oranlarını bayağıdır bu arada şey çıkarmadım. Makineden kaz yumurtası, kaz yavrusu işte böyle hiçbir şey çıkarmadım. İlk defa bu makinede bunu deneyeceğiz. Ne kadar verimli bunu da öğrenmiş olacağız. Siz de şahit olmuş olacaksınız tabii. Hani ileride kuluçka makinesi almak isteyenler için de bu marka alternatif çözüm olmuş olacak. Aynı zamanda tavuk yumurtaları da kaz yumurtasıyla beraber koydum. Zaten nem oranları ortalama hepsinin aynı. Şu an görmüş olduğunuz gibi de nem sıcaklık 18 dereceye çıktı. Şu an içerisindeki ısı sürekli çalışıyor. Yani yaklaşık bir ay boyunca bu devam edecek. Bu arada kaz yumurtasının tanesini makineye arkadaşlar 15 ile 20 liraya koyuyorum. Hoca bir 3 gün sonra tekrar bir yumurta getirecek bana. 3-4 tane ne getirebiliyorsa ona göre devamını içerisine atacağız. Çünkü fazla da yumurtayı kabul etmiyor gördüğünüz gibi.
Makinenin içerisinde tek bir viyol olduğu için fazla bir yer kalmıyor. Tavuk yumurtalarının olduğu yere de asla konulmaz. Yumurtalar görüyorsunuz. Bayağı iri ve büyük. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Takipte kalın. En azından siz de tecrübe edinmiş olursunuz. Yani bayağıdır hayvanların videolarını da atmıyorum. Hatta size göstereyim arkadaşlar. Tuvalet, banyo falan onlarla çok uğraştığım için yani halen darma duman buralar. Şu an elektrik tesisatını yapıyoruz arkadaşlar. Yani her yer berbat. Şöyle tuvalet falan uğraşıyorum. Biraz ışık da yok, elektrik de yok arkadaşlar burada da. Ama devamı gelecek. Devam gelecek. Kapılar falan da değiştireceğiz. Çok iş var daha. Hayırlısı arkadaşlar, takipte kalın. Videoların devamı gelecek. Bir aylık ayrıyetten de bu yavrular çıkarken de ayrıyetten bir video hazırlayacağız. Takipte kalın arkadaşlar. Destek vermeyi, abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar katılarak da lütfen kanalımıza destek verin. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Şimdilik hoşça kalın.